Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda çok keyifli bir sohbet sizleri bekliyor. Çünkü gerçekten bu yeni çağa ayak uydurmak, işte şirketlerin hem ayakta kalabilmesi hem alternatif yolları bulabilmesi için işte tek başına o şirketler artık yetmiyor. Muhakkak yan yana yürüyeceğimiz partnerlerimizin olması gerekiyor. İşte onlardan birisi stüdyomuzda Burak Mengi konuğumuz. Bakalım neler yapıyorlar. Onları konuşacağız. Alternatif yollar çok da kıymetli bence. Çok anlamlı. İsmi de şirketin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Burak Bey. Siz nasılsınız?
Harika.
Şimdi gerçekten yalnız olamıyoruz artık bu çağda. Ben hallederim, ben yaparım. Şirketlerin artık buralardan çıkması, desteği bulması lazım bir şekilde. Bunları konuşacağız ama ondan önce bu kariyer geçmişinizi, nasıl bu noktaya geldiniz, onları biraz konuşalım. Sonra da konumuza geçelim.
Seve seve. Ben 50 yaşımı dolu dolu yaşadım. İki tane de kız çocuğuna sahibim.
Allah bağışlasın maşallah.
Bu yaşlara gelince bunlar bayağı öne çıkıyor. Profesyonel hayatıma 90'lı yıllarda başladım. 15 sene sürdü. Ondan önce doğal olarak her Türk gencinin yaşadığı bir takım ticari tanışmaları yaşadık tabii. İlk 5 senemi Unilever'de tamamladım. İkinci 10 senemi de Vengsel diye başka bir deterjan firmasında tamamladım. Yani kısaca hızlı tüketim malları diye tabir ettiğimiz kategoride profesyonel olarak satış ve pazarlama bölümlerinde çalıştım. Sonra bir teknoloji hobisi şeye döndü, sevdaya, sevda tutkuya döndü. O yüzden biraz ara verdim pazarlamaya. Tahminen 10 senede teknoloji tarafında geliştirmeler yaptım. Ama pazarlama çok keyifli bir branş.
Sanat değil mi?
Sanat, evet, yani en güzel geri dönüşü de başarıyla bir şeyi görmek raflarda ya da televizyonlarda. Pazarlamaya geri dönme kararı verdim. 2013 yılıydı bu. 2013 yılından beri Alternatif Yollar isimli pazar araştırmaları ve strateji geliştirme şirketinin kurucusuyum. Burada yeni trendler, yeni nesillere hitap edecek iletişim yönlerini, yöntemlerini bulmaya çalışıyoruz.
Evet, çok önemli günümüzde değil mi? Özellikle bu değişimi şu an yaşıyoruz ve önümüze neler çıkacak bilmiyoruz. Ben de bir yönetici olarak işte hem şirketi, ekibi koru, hem şirketi ayakta tut ama gelişmeyi de unutma demek lazım ama yetişemiyor diye düşünüyorum ben artık, değil mi?
Evet, artık bu yetişmesi çok zor. Hem jenerasyondaki evrimleşmeye yetişmek çok zor. Çünkü gerçekten bizim zamanımızda bugünkü yeni nesil gerçekten zehir gibi olan beyinlerin çalışma mantığına çok kolay adapte olunmuyor ama olmak lazım.
Evet.
Daha verimli çalışmayı çok iyi biliyorlar. Bizler çok çalışmanın verimli olduğunu zannederdik. Esasında öyle değil. Bir yandan da iletişim bundan 15 sene, 10-15 sene öncesine göre çok farklı. Uyaran dediğimiz kaynak çok fazla. Biz eskiden ne yapıyorduk? Televizyonda şebeke kanalını açıyorduk. 5 tane, 4 tane, hatta biraz geri derseniz bir kanalla bir şeyler öğreniyorduk.
Evet.
Şu anda elimizdeki akıllı cihazdan, tabletten, bilgisayardan, televizyondan, işte ne bileyim paralı televizyon kanallarından sürekli bir uyaran içerisindeyiz. Sokakta gezerken aynı şekilde eskiden bir tane afiş yapıştırırlardı cama. Oradan görürdüğünüz bir şeyin tanıtımını. Şimdi renkli, ışıklı panolar, çok şaşırtıcı, yaratıcı çalışmalar. O uyaranlar arasında ortaya çıkmak çok çok önemli. İnanılmaz önemli. Bunu yapmaya çalışmak lazım.
Evet. Peki araştırma ve strateji ajansı açalım mı biraz? Neler yapar?
Seve seve. Şimdi araştırma genel terminolojisi olarak ilk akla akademik araştırmaları getiriyor. Bununla hep karşılaşıyorum. Ama esasında benzer bir şey, bir konu, bir sonuç içeriyor. Siz size bir hipoteziniz vardır. Bu hipotezi çözümlemek için de bir sürece koyarsınız. O bir araştırma olur. Araştırmanın sonucunda da hipoteziniz gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Tüketici araştırmaları diye eski ismi ya da pazar araştırmaları diye geçerdi eski. Şimdi biraz daha ikiye ayrıldı. Biri tüketici içgörüleri, biri de perakende takibi olarak adlandırabiliriz. Tüketici içgörüleri araştırma, pazar araştırmalarının bir kolu haline geldi. Tüketici içgörüsü şu demek, bir ürünü kullanan, tüketen, satın almasına karar veren kişinin bu ürünle ilgili bilinç düzeyinde ya da bilinç dışında nelere sahip olduğu. Şimdi bilinç dışında nelere sahip olduğunu kolay kolay kendi bilmiyor zaten. O uyaranlardan gelen işaretler. Ama bilinç düzeyinde birçok şeyi biliyor. Siz bir şey, bir atıştırmalık, bir deterjan almaya gittiğinizde markete alma kararınızı en başta fiyatıyla, bildiğiniz markasıyla, ambalajın işte şekli şemali rengiyle karar veriyorsunuz. Ama o kararı verirken bir anda arka taraftan bir şey gelip ha şuna da bak diyebiliyor. Çünkü uyaran bir gün önce, belli bir zaman önce size bir bilgi aktarmıştı. Biz işte burada o tüketicinin hangi alışkanlıklarla, hangi bilgilerle o ürünü satın alma kararını verdiğini bulmaya çalışıp eğer vermediyse bu kararı neden vermediğini tespit edip ürünü, markayı, ambalajı, işte iletişimini, reklam diyebiliriz buna. Ona göre ayarlayıp adapte etmeye çalışan bir operasyon yürütüyoruz. Biz kendi ürettiğimiz ürünleri satmıyoruz. Biz kendi ürettiğimiz bir ürünün pazarlamasını yapmıyoruz. Biz demin açılışta sizin söylediğiniz çok güzeldi.
Bu ürünleri üreten, dağıtan firmaların markalarını konumlamak ve iletişimlerini belirlemek için çalışıyoruz. Onların partneri gibi çalışıyoruz. Çok da güzel bir tanım bu.
Evet.
Burada da ikiye ayrılıyor yine araştırma. Şimdi genelde sektörde bu hep İngilizce isimleri, gerçi Türkçe'ye geçmiş ama kalitatif ve kantitatif diye nitelik ve niceliksel olarak ayrılıyor. Nitelik olarak ayırdığımız biraz önce bahsettiğim, neden siz X markalı deterjanı aldınız diye size sorduğumda o zaman söylediğiniz şeyler. Diğeri ise 100 kişiye sordum. Ambalajını beğendiği için alanların sayısı 87. Yani %87 ambalajını beğenmiş. Bir de bu tarz araştırmalar var. Bizim ağırlıklı bilince, bilinç dışına yani kalitatif araştırmalara yönelik yaptığımız işler. Diğerlerini de yapıyoruz tabii. Bazı araştırmalar hibrit dediğimiz biraz ondan biraz bundan oluyor. Araştırmanın ana tanımı Türkiye'de de dünyada da bu aslına bakarsanız.
Evet. Ben Türkiye'de çok büyük bir eksik olduğunu düşünüyorum o konuda. Yıllardan beri çok iyi çalışıyoruz, çok iyi işler yapıyoruz ama bir türlü markalaşamıyoruz. Bu araştırmadaki çıktıları doğru kullanmıyor mu Türkiye'deki firmalar?
Aslına bakarsanız bence onun arkasında gerçek sanki tam o değil. Çünkü yani iki sebep var. Birincisi araştırma tüketmeyi bilmek ve bunun farkında olmak lazım. Şunu demek istiyorum. Ben hem uluslararası hem de uluslararası şirketlerde çok çalıştım. Araştırma bir sigorta poliçesi gibi görünebiliyor bazı şirketlerde. Yani ben zaten malımı satıyorum. X lira hedefim var, satıyorum. Bu kadar miktar satıyorum. Benim daha fazla bilgiye ihtiyacım yok. Bu araştırma tüketmeyi bilmeyen şirket profili. Bir de araştırma tüketmeyi bilen şirket profili var. Nedense bu uluslararası şirketlerden biraz diğer şirketlere doğru akıyor. Onlar dünyada bunları yaparak gelmişler zaten. Ve bütçelerini açtığınızda görüyorsunuz pazarlama ana başlığının altında bir araştırma kalemi var. Diğer firmalarda bu yok. Bu işte ha bu sefer yapalım, bir danışman öneriyor. Bir arkadaş öneriyor. Ya bir araştırmasını yapsan acaba hani doğru mu yapıyorsun? Bu ambalajı kırmızı yaptın ama oldu mu? Hani doğru mu? Onlar o zaman karar veriyorlar ve çıktı da şey değil ya, hemen satışa dönen bir şey değil. Kırmızı mavi olsun. Bunun bir yatırım bu. Yani bir süre zaman geçmesi lazım ki satışa dönsün. Yani raftan alınsın. O da onlara çok sıcak gelmiyor. Yani bir sene bekleyeceğim de ne olacak diye. Orada bir problem var. Şimdi eğer siz araştırma tüketmeyi iyi biliyorsanız, nasıl tüketeceğinizi de iyi biliyorsanız, markalarınız bununla beraber gerçekten büyüyor. Şimdi bunu dünya markasına haline getirmek tam burada zorlaşıyor. Neden? Zaten global bir şirket, uluslararası bir şirket. O zaten dünyada da var. Siz bugün X markalı bulaşık deterjanını Türkiye'de satıyorsunuz ama aynı marka veya benzer bir markayla o firmanın Avrupa'da da var, Amerika'da da var. Bizim yapmamız gereken mesela atıştırmalık kategorisi Türkiye'de başarılı.
Birkaç tane ana oyuncusu var. Çıkarsanız yakın coğrafyaya Türkiye'den çok etkili olduklarını görebilirsiniz. Gerçekten markalaşmış durumdalar. Belki biz biraz daha uzaktan izlediğimizden haberimiz olmuyor veya Afrika'da, Uzak Doğu'da çok ciddi markalarımız var. Çok ciddi cirolar yapan, çok ciddi başarılar elde etmiş. Geçen sene benim bir partnerim, yani bir hizmet verdiğim bir müşterim, 3 ayrı fabrika kurdu doğru hatırlıyorsam. Bir tanesi Afrika'da, iki tanesi Uzak Doğu'da. Yatırım yapıyorlar ve buralarda büyümeye devam ediyorlar ve bizim markalarımızı götürüyorlar. Tamamen Türkiye'den çıkma. İnanılmaz bir araştırma tüketicisi bu arada.
Müthiş.
İnanılmaz. Yani bütçesinde her zaman kocaman bir satır var. Böyle.
Araştırma ile ilgili değil mi?
Evet, evet.
Gerçekten çok önemli. Hele ülkede, yani ülkede demeyelim de dünyada artık hız çok önemli bir yere geldi. Hemen doğru tüketiciyi, doğru adresi, doğru yatırımı yapmak çok değerli.
Evet.
Peki nereye gidecek sizce bu olay? İşte dünya değişiyor, bunu görüyoruz.
Evet.
Türkiye adapte olabiliyor mu?
Birincisi kesinlikle oluyor. <clears throat> Oluyor ama şimdi araştırmada birazcık şahsi fikirlerimi söyleyeceğim burada. Şimdi araştırmada kalitatif diye bahsettiğim yöntemler genelde sohbete dayanan yöntemler. Yani neredeyse şu an sizle yaptığımız gibi birebir görüşmeler yapıyoruz biz ilgili kişiyle. İlgili kişi ne demek? Hedef kitle demek. Sizin A ürününüzü tüketme ihtimalini ya da üretirken kimin için ürettiğinizi tasarladığınız kişi. Örnek veriyorum, bir parmak çikolatayı işte genelde çocuk yaşından işte 20 yaşlarına kadar konumlarsınız, o grup alır. Çünkü o yaşlardan sonra yavaş yavaş işte vücut ve fiziki kaygılar başlar. O yüzden düşer o tüketim. Kim o hedef kitle? X kişisi. X özelliklerinde, Y özelliklerinde. O kişiyi alırsınız karşınıza, bir araştırma uzmanı ile detaylı bir şekilde konuşursunuz. Araştırma uzmanının buradaki önemi şudur. Sizin ağzınızdan çıkan hep bilinç düzeyinden çıkar, demin söylediğim gibi. Buna sistem 2 diyoruz. Sistem 1 ve sistem 2'ye ayrılıyor beynin çalışma şekli. Sistem 2 genelde otomatik olarak yaptığınız şeyler. Ne tüketiyorsun dedim size, su dediniz. Bu otomatiktir. Ama bunu biraz derinleştirirsem işte niye o suyu tükettiğinizle ilgili, neden o markayı aldığınızla ilgili bir takım şeyler çıkar. İşte araştırma uzmanı bunları yapar ve o derinlerdeki bilgiye ulaşmaya çalışır.
Hı hı.
Bu aynı zamanda birebir yapılırken aynı anda 5-6 kişiyle de yapılır. Ona da odak grup tartışması diyoruz. Son zamanlarda bazı yerli dizilerde bunun esprileri döndü, belki hatırlarsınız. Araştırmanın bu yöntemleri bayağı halka doğru indi. İnsanlara odak grup ya da fokus grup dediğimiz zaman hemen biliyorlar bir stüdyoda yapıldığını vesaire. Orada da aynı yakın özelliklere sahip bir grupta farklı fikirleri alıp birbirleriyle çarpıştırıp hatta sorgulayıp ona göre çıkartırsınız.
Şimdi bunlar tamamen konvansiyonel yöntemler. Dediğiniz gibi trendler teknolojiyle beraber farklı yerlere doğru gidiyor. Yurt dışında çok ciddi teknikler kullanılarak yapılan işler de var. Türkiye'de gelen en bence bu trendlere uygun nöromarketing. Son 5-6 yıldır bayağı yükselişte. Nöromarketingde nörolojinin tıpta kullandığı bazı cihazları bu amaçla kullanması. Katılımcıyı bir yalıtılmış bir alanda oturtuyorsunuz. Eline, koluna, kafasına bir takım elektrotlar bağlıyorsunuz ve örnek veriyorum bir reklam filmi seyrederken hangi bölümünde mutluluk hissinin daha arttığını, hangisinde şaşkınlığın ya da boşluğun olduğunu resmen teknik olarak analiz ediyorsunuz. Daha sonra bunu bir araştırma uzmanı da tabii şey yapar, sonuca döküyor. Tamamen şahsi fikrim, biraz daha doğal ortamda olması sanki bana daha iyiymiş gibi geliyor. Yani ben size keşke bir sihirli değnek olsa, beni görünmez yapsa ama izninizi alarak evinize gelsem, çok özel anlarınıza karışmadan günlük anlarınızda sizinle beraber yaşayabilsem. Neyi neden tükettiğinizi, neyle tükettiğinizi, kimle tükettiğinizi, o anda evin hangi yaşam alanında olduğunuzu, bir yandan televizyonda hangi kanal açık olduğunu bilsem ben inanılmaz bir araştırma sonuçlandırırım. Çünkü siz doğal ortamındasınız. Bir gözlemci şeyi yok, etkisi yok. Gözlemci olduğu anda, şu anda bile ben siz bana baktığınız için ben bir miktar duruşuma dikkat ediyorum.
Değil mi?
Gözlemci etkisi var. Olmadığında daha doğal bir yere doğru gidiyor. Bunu önemsiyorum. Şirket olarak da bizim en önem verdiğimiz şeylerden biri bu. Bu sebeple de alternatif yollar, alternatif metotlar geliştirmeye başladı yaklaşık 2 yıldır. Çok da keyifli oldu. Hatta bu sene bizim TÜYAD diye bir derneğimiz var. Türkiye Araştırmacılar Derneği. Onun her sene hazırladığı bir baykuş ödülleri yarış çalışması vardır. Bu sene 3 tane ödül aldık bu metotlarımızla kullandığımız projelerden.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Şunu yapmaya çalışıyoruz. Bu bilinçaltına nasıl erişiriz? Ama uyutmadan, hipnoz etmeden, yani onun bildiği bir şekilde, bildiği bir yerden. PINA diye bir yöntem geliştirdik. PINA psikoloji, içgörü ve sanatın baş harfleri İngilizce. Yani Psychology, Insight and Art'tan geliyor. Altyapısında bir hikaye yazma kavramı var. Altı parçalı hikaye diye bir metot var, biliyor musunuz bilmiyorum.
Yok, bilmiyorum.
Molly Lahat diye bir İsrailli psikolog kriz dönemlerinde topluluğun travma anlarını analiz etmek için bir yöntem geliştiriyor. Bu yöntem esasında daha önceden tasarlanmış bir hikayenin, çerçevesi tasarlanmış bir hikayenin katılımcı tarafından tamamlanmasıyla anılıyor. Hatta Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye bir kitap var. Joseph Campbell'ın. Bu kitapta da şunu anlatıyor. Diyor ki dünyada bildiğiniz her eser, ama heykel de olabilir, bir şiir de olabilir, bir film senaryosu da temelde 6 parçadan oluşur. Bu 20 parça, 30 parça olabilir ama hani şey yaparsanız, belli bir yerde özetlerseniz 6 parça. Bir, bütün filmlerde görürüz bunu. Önce kahramanın rutinini tanırız. Kahraman nerede uyanır? Sabah kahve mi içer? Bir koşu bantına mı çıkar? Sonra gider işte yolda gazeteciyle bir sohbet eder. Tanırsınız filmde onu.
Evet.
İkinci bölümde bir hedefi olduğunu anlarsınız. Bir yerde çalışan bir memurdur ama hep Amerikan filmidir ya genelde. Hawaii'ye gitmek ister ama parası yetmez. Böyle bir hedef vardır, onu görürsünüz. Üçüncü parçada bu hedefini gerçekleştirecek bir yardımcı çıkar mutlaka. Yüzüklerin Efendisi Gandalf gelir. Ne yapabilirim sana der kabaca. Diğer bölümde ne olduğu çıkar ortaya o yardımın. Bir sonraki bölümde o yardımla nasıl hareket ettiği çıkar. En son bölümde artık yaptı mı yapamadı mı ve kahramanın dönüşümü oluşur. Başladığı yerden başka bir yere gelmiştir. Biz bunu aldık ve bir araştırma metoduna çevirdik. Ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Öncesinde bir takım çalışmalar yapılıyor tabii ama bir hikaye tasarlıyoruz. Bu hikayede işte bazen katılımcı kahraman oluyor. Bazen ilgili ürün kahraman oluyor. Projeye göre değişiyor. Ve katılımcılardan bu hikayeyi ortaklaşa bitirmesini istiyoruz. İnsanlar şunu yapıyorlar. Ben bu çalışmayı size de yapsam şimdi aynı şey olacak. Kendi iç dünyalarında konuşamadıkları şeyleri o kahraman üzerinden çok güzel anlatıyorlar. Bana bunu yaptıklarında ben uzayda bir galaksi kurdum ilk bunu yaşadığımda. Bu arada şuna da bir parantez açayım. Ben çok eskiden beri tiyatroyla uğraşıyorum. Yaklaşık 8 yıldır da doğaçlama tiyatroyla uğraşıyorum. Amatör.
Harika. Ama çok çok güzel.
Biraz kendimizi biraz çok keyifli, çok keyifli.
Çok keyifli.
Kendi sahnemiz vardı pandemiden önce falan. Ve bu esasında doğaçlama tekniği. Doğaçlamada bu şekilde hikayeler oluşturuyoruz. Çünkü doğaçlamada metin olmadığı için sizin hikayeyi tamamlamanız, tamamlarken de birlikte olduklarınızla eşgüdümlü olmanız lazım.
Hı hı.
Onları şey yapmamanız lazım. Negatif etkilememeniz lazım. Oradan çıktı. Bu grup bu hikayeyi sürdürdüğünde Örnek veriyorum, sorun o ürünün yeteri kadar tüketilmemesi ya da satılmamasıysa buna neyle yardımcı olabileceğini ve bu yardım sonucunda ne yapması gerektiğini, sonuçta da neyle sonuçlanacağını ve neye dönüşeceğini inanılmaz keyifli bir şekilde çıkarıyor. Tabii bunu analiz etmek çok öyle okuyunca olmuyor.
Evet.
<laughs> Zor bir şey. Bu konuda uzman hem psikolog hem de iletişimden sorumlu arkadaşlarımız var. O hikayeyi analiz ediyor, ortaya çıkıyor. Bu mesela çalışmalardan biriydi. Diğerlerini daha kısa kısa geçeyim, yormayayım sizi.
Oo, estağfurullah, yok, çok keyifli.
Teşekkürler. Yani Covid sonrasında çok uygulayamadık tabii ama Covid öncesi çok keyifli bir çalışma geliştirdik. O da şu, demiştim ki fokus grup çalışmaları yapıyoruz. İşte 6 kişi oturuyor, sohbet ediliyor.
Hı hı.
Tabii içerisinde bir takım projektif teknik deriz. Psikolojik teknikler var. İşte <clears throat> bir resim seti gösterirsiniz. Bu ürün neye benziyor dersiniz. Oradan psikolojik bir analiz yaparsınız ama çok durağan. Yani herkes oturuyor, 2 saat sürer, sıkılan da olur vesaire. FGD deriz biz buna. Focus Group Discussion. Biz DGD dedik. Nedir bu dediler? Dynamic Group Discussion dedik. O ne demek dediler? Yok sandalye koltuk. Herkes ayakta. Önce bir anlamadılar falan. Bir iki tane bir kendimize test yaptık. Şunu yaptık. Yine biraz bu bizim doğaçlama, işte şu bu gibi şeylerden de faydalanarak. Herkes ayakta, oyunlarla başlıyorsunuz. Bir kere hiç beklediğiniz bir şey değil. İletişimi güçlendirmek için oyunlar var. Tiyatroda da kullanılır işte, bilirsiniz.
Hı hı.
Onlarla başlıyor. O sırada işte araştırmanın içerisine bir role playing koymuşsunuz. İşte ürünün içine giriyorsunuz, tüketicinin içine giriyorsunuz falan. İlk iki tane, üç tane denemeden sonra gelen katılımcılar normalde giderken böyle bitmiş olarak gider, yorulurlar. Bir daha ne zaman var? Tekrar çağırır mısınız? Ay nasıl eğlendik, bu oyunları biz evde çocuklarımıza oynatabilir miyiz şeklinde gidiyorlar. Ya bunlarla biraz doğallaştırmak dediğim gibi bu yöntemlerle bu işi kendimize göre evriltiyoruz. Öyle diyeyim.
Evet.
Alternatif yollar bu.
Evet. Ve şeyi merak ettim ben, süreç nasıl başlıyor mesela sizinle ben çalışmak istedim.
Ha. Evet.
Nasıl başlıyor süreç, ne kadar devam ediyor?
Şöyle, bizimle sizin çalışma istemeniz iki farklı yönden olabilir. Birincisi, siz bir markanın yöneticisi olabilirsiniz. Ve markanızla ilgili dediğim gibi bir hipoteziniz ya da bir probleminiz olabilir net. <clears throat> Eğer alışkın bir yöneticiyseniz araştırmaya, bize bir araştırma brifi gönderirsiniz. O araştırma brifi genelde uluslararası hani bilinen bir standarttır. O marka ile ilgili bir background vardır ya bir arka plan vardır. Bu marka ne zaman çıktı, ne oldu, rakibi kim gibi bizi bilgilendirmek. Çünkü biz bilmeyiz. Her markayı bilme şansımız yok. Arkasından araştırma amacını yazarsınız.
Bir de iş amacınız olabilir. Yani araştırma amacı bunu çözmek, iş amacı da satışları arttırmak gibi. Arkasından da eğer sahipseniz bu araştırmayı kimlerle yapmak istediğinizi yazarsınız. İşte kadın olabilir, çocuklu kadın olabilir, evlilerle olabilir, yaşı şu olan olabilir. Onları bildirirsiniz. Biz bu araştırma sorusuna uygun araştırma tasarımını yaparız. Size deriz ki biz bu soruyu, bu hipotezi, bu problemi böyle çözebiliriz. Onaylarsınız veya revize edilir. Ondan sonra araştırma sürecine geçilir. İkinci bir şey de siz bize bir araştırma problemiyle değil de katılımcı olarak gelebilirsiniz. Yani ben araştırmalarda katılımcı olmak istiyorum. O da bizim için müşteridir esasında. Katılımcı der ki bana uygun, demin anlattığım o profile uygun şeylerde beni değerlendirin. Bizim bir veri tabanımız var. Siz oraya ekleriz. Size uygun bir araştırma geldiğinde müsaitseniz görüşebilir miyiz deriz ki pandemi dolayısıyla hepsi online artık. Belirli yazılımlar üzerinden, ekrandan yapılıyor. Ve sizinle bu çalışmayı yaparız. Bu çalışmanın karşılığında hediyemiz olabiliyor bazen size, bazen işte sadece buna katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Ama şuna dikkat ederiz. Türkiye'de Araştırma Derneği, TÜYAD'ın kurallarında işte bir benzer kategoride araştırmaya giren işte belli bir süre başka bir araştırma o kategoride giremez. İşte bilmem ne de fikrini beyan eden başka bir şeyde bir süre beyan edemez. Çünkü kirlenirsiniz. Size aynı hep dondurma ile ilgili soru sorarsak farklı farklı markalar var.
Hı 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 hı.
Siz yavaş yavaş kirlenirsiniz. Onu engellemek için buna dikkat ederiz. Böyle yürüyor bizim çalışma hayatımız.
Evet. Yani devamlı orada bir veri tabanında istatistikler, her şey var.
Evet. Takip.
Dijital var mı? Dijitalde neler var? Ya da dijital alternatifler mi sunuluyor?
Şöyle birkaç yerde giriyor dijital. Birincisi dijital araştırma diyelim ona. Bildiğiniz hani karşınıza cep telefonu veya bilgisayarınızda bir anket formu gelir. Siz oradan tık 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 işaretlersiniz ki geliyordur mutlaka.
Hı hı hı.
Şey bile, arabanızı bile servise bıraksanız çıkınca ya telefonla ararlar ya bir form gönderirler.
Evet, evet.
Buna benzer dijital araştırmalar var. Bunun dışında son yıllarda biraz da işte şeyin de gündemin de değişmesinden dolayı etnografi dediğimiz bir araştırma metodu var. Zaten etnografi bilinen bilimsel bir yöntem. Nasıl çalışır? İşte antropolog Afrika'da bir kabileye gider, onlarla bir sene yaşar, onların yaşamlarını anlamaya çalışır. Buna etnografi deniyor. Fakat araştırmada etnografinin çok önemi var. Biraz önce ben sihirli değnekle görünmez oldum, yanınıza geldim ya, esasında etnografik bir çalışma.
Hı hı hı.
Tabii ki sizinle ben bir sene yaşayamam. Ne sizin için makul ne benim için. O yüzden araştırma bunu birazcık kendine göre ambalajlamış. Bir yarım gün, bir gün, belki zaman zaman hani bir gün artı bir gün sizinle vakit geçirerek davranışlarınızı anlamaya çalışıyoruz. Sizinle alışverişe gidiyoruz. Bu gerçekten yapılıyor. Pandemiden önce yapılan bir şeydi. Veya belli ürün gruplarında hanımlara hadi bir gün ayarla, arkadaşlarını çağır, bizi o güne davet et diyoruz. Orada oturup hem kendi hem dostlarıyla konuşmuş oluyoruz. Çünkü insanlar sosyal çevreleriyle bir Birey haline geliyorlar. Şimdi dijital burada devreye girdi. Neden yapamıyorsunuz etnografi? Gidemiyorsunuz insanların evine çünkü onları riske atarsınız en başta kendiniz için değilse de. Yine bir takım yazılımlar var. O yazılımı indirmesini istiyorsunuz kişiden. O dijital etnografiye açılan bir kapı. Önceden belirlenmiş şeyler var. İşte sorular var, görevler var, <clears throat> ödevler var. Her neyse. Oradan onlar tıkır tıkır geliyor karşınıza. Zamanlaması var. Böylece dijital etnografi yapmış oluyorsunuz. Sosyal medyada çok fazla kullanılıyor. Neden? Artık markalar için sosyal medya çok önemli.
Evet.
İşte sosyal medya dinleme denilen bir kavram. Sosyal medya ayak izi denilen bir kavram. Bugünlerde artık Türkiye'de çok konuşuluyor. Markanın nerelerde, marka ile ilgili nerelerde ne şekilde konuşulduğunu size raporluyor bu şirketler. Biz yapmıyoruz bunu, yapan şirketler var. Böylece esasında televizyonda ya da sokakta gördüğünüz billboard'un dışında sizin hedef kitlenizin arasında da bununla ilgili ne konuşulduğu size çok önemli geri bildirimlerde bulunuyor. YouTuber'lar, işte fenomenler. Şimdi hemen her markanın, neredeyse büyük markanın bir yüzü var. Bir ünlüsü var yahut da bir işte YouTuber'ı var. Hem reklam yapıyor hem de oradaki o community'den yararlanmış oluyor. Dijital burada çok girmiş oluyor yani içine.
Değil mi? Evet.
Evet.
Çok önemli. Çünkü o büyük şirketler hep gerçekten artık hangi rengi sever, kimi takip eder, takip ettiği kişi ne sever. İnanılmaz bir veri tabanına hakimler. Gerçekten de çok değerli bilgiler bunlar. Günümüzde hem rekabet hem markalaşma hem hızlı üretim.
Tabii tabii.
Buralarda dünyada zaman yetmiyor artık, değil mi?
Çevik olma, evet, evet. Şeyi eklemekte fayda olabilir. İlk programdan önce biraz sohbet ettik ya, bu yin yang çok hayatta bence çok önemli.
Evet.
Birbirini tamamlayan bir şey haline gelmesi lazım. Şimdi bu trendler ileri, hatta çağın ilerisine götürmeye çalışırken bazı trendler de onları dengeliyor. Çünkü dijital tek başına bence yalnız kalır.
Evet.
Olmaz. Şimdi <clears throat> büyük şirketler pazarlama konusunda, büyük şirketler derken ayrımcılık yapmıyorum ama pazarlama konusunda daha uzun zaman harcamış olan şirketler markalarını konumlarken eskiden tüketicinin profiline göre konumlamayı tercih ederken şimdi bir amaç ya da bir kişilik üzerine konumlamaya başladılar. Buna arketip diye de adlandırılıyor. Biliyorsunuz Jung'un bir arketip şeyi var, eseri var esasında dünyada. Yani insanları arketiplerine ayırıyor. Bu işte çok eğlenceli bir karakterdir ve şu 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 özellikleri vardır. Öbürü daha ustadır, insanlara bilgilerini aktarır gibi. Şimdi firmalar markalarını bu arketiplere benzetme amacındalar. Çünkü siz markanıza bir kişilik oturtabilirseniz Nasıl örnek verelim? Bu marka Mark Zuckerberg'e benzesin. Mark Zuckerberg'in bir arketipi var çünkü. O markayı ona göre iletişimini yönlendirmeye başlıyorsunuz ve artık markayla konuşuyor tüketicisi. Ve bir vücut bulduğu için marka daha kolay iletişim kurabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da şunu gösteriyor. Yani Jung deyince <laughs> çok geriye gidiyoruz. Dijital deyince ileri gidiyoruz. Tam ortada çok güzel bir bence denge oluşuyor. Biz bu arketip konusunu bayağı önemsiyoruz. Oldukça da kullanıyoruz.
Evet, evet.
Keyifli hale getiriyor.
Şirket sosyal medyada çok yapıyor şirketler. Ben dikkat ediyorum, birebir şikayetle ilgili marka direkt sizinle özellikle Twitter'dan konuşabiliyor.
Tabii.
Ben çok kullanıyorum.
Evet, evet.
Çok etkili <laughs> markalar da orada.
Evet. Mutlu etmek amaç sonuçta.
Evet, evet, mutlu etmek. Orada dediğiniz gibi sıcak o iletişimi kurabilmek çok önemli.
Doğru, doğru.
Burak Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda da başarılarınızın devamını dilerim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey son olarak?
Ben de sizin bana söylediklerinizin çok daha fazlası başarılı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten bu yeni dönemde hazırlanırken işte hem hızlı üretmemiz, hem tüketiciyi tanımamız, hem piyasayı, pazarı bilmemiz çok önemli firmalarımız açısından. Çünkü gerçekten o 2023'te diyorlar ya, bir değişimler başlayacak diye bütün dünyada, işte ona çok hazır olmalıyız her açıdan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.